Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda Sasa Polyester hisse senedinin teknik analizini inceleyeceğiz. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Değerli arkadaşlar, Sasa Polyester hisse senedinde öncelikle günlük pozisyona bakmamız gerekiyor. Bu periyotta hisse senedimizin günlük olarak bakıldığı üzere osilatörümüzde normalde iniş trendinin devam ettiği anlamını taşımaktadır. Şu şekilde görüntüde gördüğünüz üzere sizlere iniş trendimizin baskılandığını, yani hisse senedimizin normal itibariyle yukarı yönlü adımlarını her defasında denemeye çalıştığını şuradaki çizdiğim çizgilerle karşınıza getiriyorum. Ancak maalesef ki hisse senedimiz e, buralardan baskıları bir türlü kıramadığı için aşağı yönlü e, satışların devam ettiği anlamına gelmektedir. Bu da bizim hisse senedimizin her defasında aşağı yönlü gidip bir destek, def, e, tekrar e, destek noktası oluşturuyor. İkincisinde de yine destek noktası oluşturmuş durumda. Aslında şurada daha var. Burayı da belirtelim. E, ve bu hisse senedimizin e, normal itibariyle satışların devam etme ihtimalini karşımıza getiriyor. Bunu bizim aşağıdaki ana destek seviyemiz üç nokta on altı seviyemizden görebiliriz. Bunu daha önce canlı yayınımızda sizlerle paylaşımını bulunmuştum. Şimdi hisse senedimizin peki bu kadar çok yukarı yönlü adımlarından sonra nerelere kadar stopları yapacağı, nereden döneceği ya da e, bu inişi nereden kıracağını şu şekilde bir plan üzerinde yorumlayabiliriz. Öncelikle hisse senedimizin para giriş ve çıkışlarını karşınıza getirmek istiyorum. Günlük olarak sizlere para giriş ve çıkışa baktığımız zaman normal itibariyle son zamanlarda, bakın tam şuradan belirtiyor, belirtiyorum arkadaşlar. Burada hisse senedimizin satışların devam ettiği, para çıkışlarının devam ettiği anlamına geliyor. Bu da hisse senedimize satış baskısının e, ağır bastığı anlamına taşıdığı için de elinde bu hisseyi tutan küçük yatırımcısı da yavaş yavaş beraberinde çıkmayı gerçekleştiriyor. Çünkü bu satışların nerelerde duracağı hakkında en, en ufak bir bilgisi olmayan küçük yatırımcı bu hisse senedimizin R S I tarafımızın negatif bölgede şekillenmesi ve aşağıda çizmiş olduğum R S I'mizin alt destek noktası sıfır nokta yirmi yediye kadar bir düşüşü gerçekleştirebilir. M A C D tarafımızda ise burada yine negatif bölgede para çıkışlarının olduğunu, yüklü bir para çıkışlarının olduğu anlamına taşıyor. Aynı zamanda şuradaki iki çizgimizin arasındaki grafiğe de bakacak olursak bu da aşırı satım bölgesini göstermektedir. Binde altı bölgesinde negatif bölgede şekillenen aşırı satım bölgesi yine hisse senedimizde para çıkışlarının olduğu anlamını taşımaktadır.
Değerli arkadaşlar, şimdi burada biz günlük olarak sizi karşınıza getirdiğim bir unsur var. Bu unsurda hisse senedimizi peki nerelerden e, bir formasyon e, düzeneği yapabiliriz? Yani biz burada bir varsayım oluşturuyoruz. Eğer bir varsayımımızı e, yapmaz isek biz bu hisse senedimizin e, en azından gelecek tahminlerimizi e, düşünmemiz, yani düşünemeyiz, düşünmemiz gerekiyor. Çünkü bu hisse senedi elinde olanlar vardır ya da hisse düşsün, biraz daha düşsün ki ben bu hisseyi aşağıdan toparlayayım diyen kişiler, yani bekleyenler de olabilir. Gayet doğaldır bunlar borsa genelinde. Şimdi hissemize takip etmemiz gereken unsurların başında hissemizin kapanışı üç altmış altı görülmektedir ve üç altmış dokuz destek seviyelerinde, yani tam bu çizgilerde, hatta şurayı düzelteyim, tam birebir destek seviyesinde görünüyor. Dolayısıyla bizim önümüzdeki hafta hisse senedimizin buranın aşağısında bir kapatmaları görebiliriz. Bunu neye istinaden söylüyorum? Normal itibariyle ağırlıklı hareketli ortalamalara bakıldığı zaman hepsi negatif bölgede şekilleniyor ve inişi gösteriyor arkadaşlar. Bizim bu inişimiz üç nokta altmış altı seviyemizin aşağısında şekillenirse, ki şekillenecek gibi görünüyor. Bize üç nokta on altı seviyemiz destek noktamızı bir sonraki testi yapacak seviyemiz buralardır. Buralarda bir şekillendirme yapması hisse senedimizi, yani şöyle bir formasyon belirteyim, buraları gelir. Peki buraları kırar mı kırmaz mı? Yani üç nokta on altının aşağısında kırar mı kırmaz mı? Onu tabii ki önümüzdeki günlerde e, takip etmemiz gerekiyor. Şu an için bizim genel anlamda kısacası hisse senedimizi aşağı yönlü gösteriyor. Eğer ki yukarı yönlü adımları yapabilmesi için de ilk başta hisse senedimizin burada yukarıda bizim bir e, kabaca çiziyorum dört otuz dört seviyemizde bir direncimiz var. Bunun üzerinde kapatmalar yapıp inen trendi çizgili çizgimizin dışına çıkması gerekiyor. Bu birinci etap. İkinci etap ise e, dört doksan üç, şu şekilde göstereyim bunun üzerinde. Üçüncü etap ise beş on dört seviyemizde kapatmaları görebilmemiz gerekiyor. Ama ama diyorum, e, üzülerek söylüyorum, bu az önceki say gösterdiğim yukarı yönlü üç ok maalesef görünmüyor henüz. Sadece ve sadece aşağıdaki ok görünüyor. Şimdi gelelim sizlere e, haftalık olarak görmek istiyorum. Haftalık olarak bakıldığı zaman arkadaşlar şurayı baktığımız zaman hisse senedimizin yine az önceki günlük periyottaki gibi düşüşü gösterdiğini karşımıza getiriyor. Ve e, R S I M A C D tarafımıza da bakıldığı zaman da şu şekilde göstereyim.
Burada R S I'mizin biraz toparlanmaya çalıştığını ama maalesef başarılı olamadığını görüyorsunuz. Bu da M A C D'mizde tekrardan negatif bölgeye doğru şekillendirmesini karşımıza getirecektir. Ve son olarak ise aylık periyodu sizlere göstermek istiyorum. Arkadaşlar bakın, aylık periyot maalesef ki negatif bölgeye gelen bir R S I hareketli ortalaması keza takip ediyor. Aynı şekilde M A C D bölgemizde negatif bölgede, yani para çıkışı aylık periyotta da devam ettiği anlamını taşımaktadır ki bu bizim hisse senedimizin önümüzdeki ay, yani bu ay Şubat ayı, Mart ayı, belki Nisan ayında da bu şekilde devam etme ihtimalini karşımıza getirebilir. Ama burada şöyle bir pozisyon alabiliriz. Eğer ki biz hisse senedimize, yani burada kardan zarardaysak en azından karımızı kurtarabiliriz. Yani karımızı satıp çıkabiliriz. Eğer ki zarardan da, yani ana paradan da zarardaysak, e, burada tabii ki kararı verecek sizlersiniz. Bekleyebilirsiniz. Ekleme için bence erken, yani e, maliyet düşürmek için bence erken, biraz daha süremizin olduğunu söyleyebilirim. En azından Mart ayına kadar bir süremiz var. Hisse senedimizin yataya bağlanmasını bekleyeceğiz. Bu yataya bağlanabilmesi için de hisse senedimizin belki şöyle bir formasyon olabilir. Yani şöyle bir şekilde bir formasyon olabilir. O zaman maliyet düşürmeyi düşünebiliriz. Tabii ki bu karar tamamen ve tamamen size kalmış bir şey. Sizlere hiçbir şekilde kanalımızda ve videolarımızda onu yapın bunu yapın gibi bir durumları söyleyemeyiz. Çünkü e, borsada her an neyin olabileceği, neyi yapabileceği, nelerle karşılaşacağımızı maalesef bilemiyoruz. Buradaki durum şundan kaynaklı arkadaşlar. Biraz daha kırılgan bir borsa yapısına sahip olduğumuzu zaten bilmeyeniniz yoktur. Ek olarak borsada, yani SASA'da, e, e, borsada işlem gören SASA hisse senedimizde ayın yirmi altısında işte bir kap haberi geldi dedi. Yeni bir anlaşmanın olduğu yeni bir üretim tesisleri hakkında. Bunun hemen meyvesini vermesini beklemeyin arkadaşlar. Bu e, biraz daha uzun vadeli, yani ortanın üstünde vade. Bu da bir yıl ila üç yıl arasında geriye dönüşü sağlayabilir. Hemen böyle bir e, kap haberi geldi, hemen bu hisse senedi fırlayacak, hadi hemen akabinde peşine takılalım gibi e, durumları e, hayal etmeyin arkadaşlar. Bunlar biraz e, filmlerde olan durumlardır ve borsada maalesef bu şekilde geliyor. Şimdi bir de işin şu tarafını sizlere göstermek istiyorum. Bakın, burası hep düşüşü gösteriyor. Peki yükselişi gösteren mevzu taraf neresi? Bu taraf arkadaşlar. Burayı incelememiz gerekiyor. Yani eğer ki bu hisse senedi sizin elinizde varsa arkadaşlar, düşüşü konuşmak yerine Düş, yani artışı konuşmak gerekiyor. Neden arttığını mutlaka ama mutlaka bu hisse senedi elinde olan kişilerin burayı konuşması, burayı düşünmesi ve burayı araştırması gerekiyor. Aksi halde düşüşün sebebi aslında yükselişte kaynaklı arkadaşlar. Çünkü baktığımız zaman hisse senedimizin e, yani elli kuruşlu seviyelerden bir anda işte sekizli dokuzlu T L'lik seviyelere kadar nasıl oldu çıktı? O, buna bakmamız gerekiyor. Yani ne yaptı? Yani bir maden mi buldu e, bu hisse senedi, bu şirket? E, nasıl birden bu seviyelere kadar geldi ki onlu seviyelere geldi, kuruşlu seviyelerden? Burayı mutlaka bilmek gerekiyor. Aksi halde düşüşü kestirmek güçtür arkadaşlar. Benim kanaatim olarak söylüyorum. E, bu artışından ziyade inişin e, soluktan soluklanma seviyelerini te, takip etmemiz gerekiyor. Destek seviyelerini takip etmemiz gerekiyor. Destek seviyelerimiz üç on altı seviyesi karşımıza geliyor. Burayı kırarsa iki buçuk seviyesi, orayı kırarsa bir buçuk seviyesine kadar çekilme riskiyle karşı karşıya bir SASA var arkadaşlar. Temkinli olmakta fayda vardır. Hayallere kapılmayın. Ve son olarak eklemek istediğim bir mevzu daha var. İnternette Sasa'nın tekrardan fırlayacağıyla ilgili haberler dolanıyor. Pek fazla bunları dikkate almamak gerekiyor. En doğru karar sizin verdiğiniz karardır. Bunu da unutmamakta fayda vardır. Değerli arkadaşlar, sizlere sasa polyester hisse senedinin teknik analizini inceledim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Esen kalın.